Selamlar millet. Bugün size bedava Twitch Prime yaparak nasıl bedava bir şekilde Battlefield 1 ve Battlefield 5 alabileceğinizi göstereceğim. Yalnız Battlefield 1 için son günmüş arkadaşlar. Acele edin ama Battlefield 5 için Ağustos'a kadar, Ağustos demişim. Bir sonraki aya kadar vakit var diye biliyorum. Ama Battlefield 1 için sanırım son gün. <laughs> Şöyle ki ben bu videoyu bir failladım ama tekrar göstereceğim. Bedava Twitch Prime yapmayı ben gösterdim. Başka bir videoda, onu unutmazsam kartları ekleyeceğim. Bedava Twitch Prime'ı aldıktan sonra Prime Gaming yazıyorsunuz arkadaşlar. Gaming.amazon.com'a giriyorsunuz. Bu Prime yapılmış hali yalnız. Yapmadıysanız kartlara koyduğum videodan gidin bakın. Eğer kartlara koymayı unutursam zaten videolardan, kanaldan bakabilirsiniz. Uzakta değil. Buradaki sayfaya geldiğinizde Prime'daki oyunlar diyorsunuz. Ben bunların ikisini de talep etmişim. Çünkü videoyu bir failladım arkadaşlar. Battlefield 1 için sanırım son gün. Battlefield 5 için biraz vakit var. Bir ay yaklaşık. Bunların üstüne şuradaki diğerlerindeki gibi talep et yeri olacak. Ya altındaki talep ete bastığınızda şurada kodunuz gözükecek. Aslında şuradaki gibi gözükecek daha doğrusu ilk talep ettiğinizde. Bu kodları kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan yanında kopyalama yer olacak. Sonra Origin'in sitesine giriyorsunuz. Bir hesap açmanız lazım. Hesap açmayı zaten biliyorsunuzdur. Bilmiyorsunuz da kolay bir şekilde açılır yani. Şuradan göstereyim. Nereden? Sign in, aman pardon, register dersiniz. Ve şuradan kolay bir şekilde açarsınız. Zor değil arkadaşlar. Sonra burada My Game Library'ye geliyorsunuz. Origin'de hesap açtıktan sonra Add a Game, Redeem Product Code ve burada size şu Prime Gaming'in sayfasını talep ettikten sonra verdiği kodları kopyala yapıştır yapıyorsunuz ve oyunlar kütüphanenize ekliyor. Bakın ben daha yeni aldığım için new diyor. Ben bir tane videoyu failladım. Ses kaydı olmamış. Ondan dolayı tekrar çekiyorum. O yüzden size ilk başta tam taze aldığım kısmını göstermedim. Bedava Prime yapmayı da bir önceki Battlefield 4'ü aldığım videoda zaten gösterdim. Unutmazsam dediğim gibi kartlara koyacağım. Bu şekilde oyunları bedava alabilirsiniz. Yalnız Battlefield 1 için acele edin, son gün diye biliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayın. Beğenmediyseniz ve istemiyorsanız da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.